Herkese selamlarımı iletiyorum. Cenova'dayız. İtalya'nın geçmişte Venedik'le birlikte Akdeniz ticaretini elinde bulunduran Ceneviz kolonisi ve tüccarlarının bulunduğu Akdeniz'de o nedenle söz sahibi olan bir kentteyiz. Tarihi bir kentteyiz. Arkamda gördüğünüz Zafer Takı geçmişte defalarca kazandıkları deniz savaşıyla ilgili, deniz savaşlarla ilgili zafer takı koymuşlar. Bayağı bir görkemli bir tak olmuş. Ana meydandayız. Tarihi binalar her Avrupa kentinde olduğu gibi böyle meydanlar var ve tarihi yapılarını muhafaza etmeye çalışıyorlar ve etmişler. Restore'da çok önem veriyorlar. Ve etrafındaki varsa gölgeleyen, kapatan bir medeniyet, onların hepsini temizliyorlar ve açmışlar. Evet, buradan takın içinden geçelim. Karşıda gördünüz mü bilmiyorum, biraz zoom yapayım. Deniz çapaları var. Deniz çapalarında ise ve yelkenli gemileri. Bunlar da o bölgenin, yani bu denizcilikle ilgili bir şehir olduğunu ifade ediyor bizlere. Cenova'da yaklaşık birkaç saat kalacağım. Ve bu şehri size de gezdirmek istiyorum benimle beraber. Buradan da baktığımız zaman buradaki Zafer Takı'ndan da bir görüntü görelim. Evet, parkın oraya geldik. Yukarıda bir park tabii ki. Oraya gitmeyi düşünmüyorum. Ama görüyorsunuz çok güzel şekillendirme yapmışlar çiçeklerden. Meydanın diğer tarafına gelmiş olduk. Tarihi binalarla süslenmiş bir meydan. Evet, şimdilik bu videoyla size veda ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her an bizde.